Avrupa Yakası Halk Toplantısı'na hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi yedi Kasım tarihinde yayınladığı manifestoda laik, bağımsız, egemen bir ülke, devletçi, planlı bir ekonomi ve tüm yurttaşların eşitlik ve kardeşlik içinde yaşayacağı bir toplumsal sistem için yola çıktığını ilan etti.
Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi bir parti kurmak için yola çıkmıyor. Siyasi partiler ya da siyasi hareketler arasında bir ittifak da değil. Burası bir meclis. Mecliste arkadaşlar farklı görüşler olur. Ama bizi birleştiren şeyler çok önemlidir. Nedir o? Arkadaşlar bu meclisin ortaya çıkışında tartışırken, değerlendirirken dedik ki biz birbirimize dayatmalarda bulunmadan ama birbirimizi ortaklaştıran şeylerin altını iyi çizelim. Altını iyi çizmek kırmızı çizgileri de belirlemektir. Örneğin tarikatlarla ilgili olarak Türkiye Halk Temsilcileri, Temsilcileri Meclisi'nin hiçbir tereddütü olamaz. Tarikatın iyisi kötüsü olmaz. Dinin devlet ve siyasete bulaşması, devlet ve siyasetin içerisine girmesi bizim kabul edebileceğimiz, herhangi bir şekilde kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Bizim laiklik anlayışımız budur. Laikliğin de insanların inanç ve ibadet özgürlüğüyle bir ilgisi olmadığını, insanların inanç ve ibadet özgürlüğünün temel bir insan hakkı olduğunu kimsenin ona dokunamayacağını da söyleyerek, ekleyerek. Ama laiklik bununla ilgili değil. Bu bir. İki. Arkadaşlar, bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ya hepimiz zaten laikliği savunuyoruz. Öyle örneklerle karşılaştım ki ben, mesela bazı televizyon programlarında ara verildiğinde, ya Kemal Bey işte biz de sizin gibi düşünüyoruz da biz de laikliği savunuyoruz falan. Ya on yıllardır laikliği ayaklar altına almış bir siyasi partinin içerisinde e biz de sizin gibi düşünüyoruz, biz de laikliği savunuyoruz. Yok öyle ama. Aynı şey emperyalizm için de geçerli. Arkadaşlar emperyalizme bakış amalı fakatlı, duruma göre belirlenen bir şey değildir. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi Emperyalizmi, öyle sadece A B D dış politikası falan öyle değil. Bizler dünyada uluslararası tekellerin egemenliği anlamına gelen emperyalist sistemi bütün boyutlarıyla, bütün kurumlarıyla, NATO'su, Avrupa Birliği, A B D emperyalizmi başta geliyor. Reddetmek zorundayız.
Bu meclisi oluştururken ilerici düşüncemizin harcına neleri koyduğumuz önemlidir. Bu harcın ana malzemeleri bin dokuz yüz yirmi üç devriminin anti-emperyalist ve aydınlanmacı tavrı, laiklik ilkesi, kamucu planlaması ve sosyalizmin eşitliğe ve emeğe dayanan yönetim ilkesidir. Yolumuz tam bağımsızlık için devrimin yoludur. Emek odaklı, toplumcu ve halkçı yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleri ile ortaya koyduğu yol ile de uyumludur. Bütün dünya bilsin ki benim için tek yanlılık vardır. Cumhuriyet yanlılığı, düşünsel ve sosyal devrim yanlılığı. Çağdaşlaşma dediğimizde, devrim dediğimizde işin içine sınıf mücadelesinin girmesi kaçınılmazdır. Çünkü sömürü var oldukça insanlığın yüzünü sosyalizme dönmesi de kaçınılmazdır. Çünkü var olan en hakça, en adil sistemi sosyalizmin önerdiği de bir gerçektir.
Bu ülkede birçok kişi bir şeylerin değişmesini istiyor. Ama bunun nasıl olacağını ya bilmiyor ya da buna olan inancını kaybetmiş durumda. Bunun nedenleri de çok açık elbette. yirmi iki yıldır, özellikle de son yirmi iki yıldır yaşadıklarımız belki de bunun özeti olabilir. Ama ben şuna inanıyorum. İçinde bulunduğumuz bu karanlık ne tek bir parti ne de tek bir kişiyle olmadı. O partiye de, o kişiye de destek veren, az önce Sayın Okuyan'ın da ifade ettiği gibi başta sermaye grubu olmak üzere belli kesimler oldu. Bunun adı bazen Fethullahçılar oldu, bazen liberaller oldu. Ve yine A K P iktidarının oluşturduğu kutuplaşma ortamıyla da birbirimizi sadece ideolojik eksen bazında selamlamaya başladığımız ve birbirimizden ayrıldığımız noktada da bir araya gelemiyoruz ne yazık ki. Bu nedenle bu meclisi bence en önemli kılan şeylerden biri de birbirimizin ideolojilerini sorgulamadan, birbirimizle paylaşamadığımız ama aslında ortak değer olarak özlemini duyduğumuz laiklik, cumhuriyetçilik, Atatürk devrimleri ülküsüyle bir araya gelmemiz.
Biz daha önce de Bugünküne benzer olduğunu sandığımız kötü koşullar içindeydik ama sanki şu yaşadıklarımız öncekinden çok daha farklı ve kötü. Bunu biliyorsunuz. Değerli konuşmacı arkadaşlarım, özellikle iki meslektaşım çok iyi özetlediler durumu. Bence tam zamanı neden? Çünkü ekonomisi berbat, dış politikası iflas etmiş, dünyanın en hızlı kirlenen medyasına sahip, endüstriyel futbol zaten kötüdür ama iyice açgözlü futbolcular yetiştirmiş bir düzende. Ancak şimdi bu meclis kurulabilirdi. Yani bence tam zamanı. Yola koyuldu, çok da iyi işler yapacak. Şimdi meclis nedir diye sorulduğunu varsayıyorum. Nasıl anlatabilirim diye düşündüm. İki şey söyleyebilirim ne olduğuna ilişkin. Birincisi alternatif oluşu, ikincisi müdahil oluşu. Zaten alternatif olduğu için müdahil olma gücü var. Bunu hayata geçirebilecek bir yapı olduğuna tabii ki inanıyorum. Güzel uygulamalar yapıldı. Tabii ki destekliyorum ve yanındayım. Ama tabii bunu ilk hatırlatan ben olmayacağım. Hep söyleniyor. Ben de söylemiş olayım. Tabii ki Cumhuriyet'in kazanımlarını başta laiklik olmak üzere sınıf gerçeğini unutmadan savunmak, onlarla yetinmemek ve ilerletmek amacıyla savunmak gibi bir de düşüncemiz olsun, planımız olsun, programımız olsun. Meclis kuşkusuz bunu da hayata geçirecek.
Bundan bir buçuk ay önce bana bu çağrı metni ulaştığında şu andaki gibi heyecanlanmıştım ve ülkenin içinden geçtiği durum, dünyanın içinden geçtiği durum, yaşadıklarımız ve yaşayacaklarımız öngördüklerimizi gözden geçirdiğimde tam vakti. Bunca ahlaksızlığın, namussuzluğun, dinci gericiliğin, tarikat şeyhlerinin, tacizlerin, tecavüzlerinin, orman, çevre, doğa, hayvan, insan katliamlarının yaşandığı bir ülkede vicdanlarını birleştirmesi başlı başına zaten alkışlanacak bir durumdur diye düşünüyorum. Ama ben artık tahammülsüzüm. Ben bu bileşenin içerisinde ayağa kalkma çağrısı yapıyorum. Bu ülkenin tekrar eşit, özgür, bağımsız, demokratik, laik bir ülke olması için ayağa kalkalım. Çevre, doğa, insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları için ayağa kalkalım. Adalet için, eşitlik için, özgürlük için ayağa kalkın. Bu yüzden bunun tarihsel bir olanak olduğunu düşünüyorum. Meydanlar boş, herkes korku duvarının dibinde beklerken bu ülkenin vicdanlı insanlığının temel görevinin bütün dünyaya ve kendi insanlığına, bu ülkenin işçilerine, emekçilerine, sanat yaratıcılarına, mağdur edilmiş herkese bu vicdansız ve ahlaksız yapılaşmaya karşı ayağa kalkma çağrısı yapması gerektiğine inandığım için buradayım.
Ben bir klinik psikoloğum, psikoterapistim ve öğretim üyesiyim. Mesleğimin ellinci yıl kutlamasını yaptı genç meslektaşlarım yakın e, zamanda. İşçi sendikalarıyla, geniş halk kitleleriyle toplumun ruh sağlığını koruma, güçlendirme yönünde çalışmalarla geçti hayatım. Şimdi bu meclisin içinde yer alarak özellikle farklı özellikteki insanların kendi farklılıklarına sahip çıkıp o farklılığı koruyarak birlikte durmak, birlikte hareket etmek gerektiğinde bunu nasıl yapacaklarına dair metotları, grup dinamiklerini, kitle dinamiklerini çalışmak üzere bu mecliste yer almak istiyorum.
on altı yaşında bir lise öğrencisiyim. Çevreden aldığım tepkileri tahmin ediyorsunuzdur. Senin yaşın kaç, senin orada ne işin var, daha oy vermeye bile hakkın yok, ne arıyorsun orada gibi cümleler. İstiyorlar ki liseliler, gençler siyaset yapmasın. Yapmasın ki ÇEDES uygulamasıyla takkeli, cübbeli yobazları, tarikatları okulumuza, sınıfımıza soksunlar. Yapmasın ki meslek liseli arkadaşlarımızın emeği üzerinden yeni yeni şirketler, patronlar karlarına kar katsın. Yapmasın ki okullarımıza, semtlerimize, mahallemize uyuşturucu çetelerini soksunlar. Bunun üzerinden belli sermaye grupları zenginleşsin. Yok öyle ya ama. Liseliler bu tabloya boyun eğmeyecek, siyaset yapacak. Yapacak ki okullarımıza, sınıfımıza o takkeli cübbeli tarikatlar, yobazlar giremesin. Yapacağız ki
Ya da yirmi üç devrimindeki e, sağlık politikaları bu toprakların şimdiye kadar görebildiği en ilerici adımlardı. Eksikti ama hastaneleriyle, sağlık ocaklarıyla, ilaç fabrikalarıyla, aşı fabrikalarıyla gerçekten e, bu toprakların gördüğü en büyük, büyük ilerlemeden, ilerlemeden biriydi. Bugün geldiğimiz noktada bunun gerisine düştüğümüzü görüyoruz. Yani o şaşalı şehir hastanelerinin, o sağlıkta dönüşüm o denilerek parlatılan şeyin birazcık altını kazıdığımızda halkın sağlık harcamaları için akması gereken kaynakların sermayeye aktığını görüyoruz. Ve bugün bir bugünkü Sağlık Bakanımız bir özel hastane işletmesi patronu. Cumhuriyeti tekrardan ayağa kaldırmamız lazım. Halkın sağlık hakkını patronlara peşkeş çekenlerden hesabımızı sormamız lazım.
Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'nde e, üzerimde büyük bir sorumlulukla buradayım şu anda. Toplumun her kesiminde zorbalığa, mobbinge, dışlanmaya, ayrımcılığa maruz kalan engelliler için buradayım. Daha sonrasında yine aynı şekilde dışlanmaya, zorbalığa ve mobbinge uğrayan eşcinsel arkadaşlarım, aynı zamanda Tarikat yurtları dolayısıyla intihara sürüklenen arkadaşım Enes Kara, bir cinayete kurban giden sıra arkadaşım Zeren Ertaş ve bu şekilde İstanbul Üniversitesi'nde, Anadolu Üniversitesi'nde şu anda içinde bulunduğumuz maddi koşullar dolayısıyla intihara sürüklenen bütün öğrenci kardeşlerim adına buradayım. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi ile gayem toplumun her kesimine eşit, erişilebilir ve e, engelsiz bir şekilde ulaşmak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.
Bu yüzden yirmi dokuz temsilcinin tamamının seçimsiz Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'ne gitmesine karar verdik.
on dört Mayıs'ta yapılan seçim karşımıza yeni bir parlamento fotoğrafı çıkardı. Bu parlamento fotoğrafında sadece Hizbullahçılar yok. Piyasacılar, işbirlikçiler, dinci gericiler, türlü türlü hepsi var. O yüzden Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'ni ben şöyle anlıyorum. Bugün on dört Mayıs'ta seçilen ve o Türkiye Büyük Millet Meclisi koltuklarını dolduran meclis fotoğrafı geneli itibariyle Türkiye halkının iradesini temsil etmemekte, Türkiye halkı açısından hiçbir meşruiyet taşımamaktadır. Eğer böyleyse bize düşen görev Türkiye halkının laik, bağımsızlıkçı, devletçi, halkın çıkarlarını temsil eden iradesinin örgütlenmesini, şekillenmesini sağlamaktır. Ben Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi çağrısını böyle anlıyorum ve böyle okuyorum. Türkiye'de bugün bir yanda bir avuç zenginin, holdinglerin, tarikatların, emperyalizmle iş tutanların varlığı ve egemenliği söz konusu. Öbür taraftaysa insanın insanca yaşayabileceği bir Türkiye'nin, laik, bağımsız, devletçi bir Türkiye'nin savunusunu yapanlar yer almaktadır. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi işte bu söylediğim ikinci iradenin meclisi olmak durumundadır.
Eğer bugün bu ülkedeki bir işçi sabahtan akşama kadar bir ay boyunca çalışarak kazandığı parayla bir aylık ev kirasını ödemiyorsa, ödeyemiyorsa, bunun yanındaysa bir takım tarikatlar ve cemaatlerin liderleri lüks araçlarla, konvoylarla şov yapıyorlarsa işte bunun adı sömürü düzenidir. Ve oluşturulan Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi işte bu sömürü düzenine karşı mücadele etmek için var gücüyle çabalayacaktır. Evet, Kemalistlerle Türkiye Komünist Partisi arasında bir takım farklılıklar var, farklı görüşler var. Ama baktığımızda çok yüksek oranda aynı düşündüğümüz noktalarda var. Ve bizler ayrışmak yerine Neden birleşmeyelim noktasından ilerledik. Çünkü biliyoruz ki laiklik noktasında hemfikiriz. Tam bağımsızlık noktasında aynı düşünüyoruz. Bu ülkenin egemenliği noktasında aynı düşünüyoruz. Ve bu ülkede bir sömürü gerçekliği olduğunun bilincindeyiz. Ve buna karşı ayrı ayrı bir takım mücadeleler vermek yerine bir araya gelmenin, güçleri birleştirmenin ve hep beraber ortak bir mücadele vermenin, mücadeleyi büyütmenin daha yararlı sonuçlar ortaya çıkaracağına inanıyoruz. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi kurulduğundan bu yana yaklaşık bir on günlük süreç geçti, kamuoyuna açıklandığından bu yana. Ağırlıklı olarak gördüğüm gerek örgütlerin tabanında gerekse halkta büyük bir heyecan yarattığıdır. İlk açıklandığından bu yana benim de ismimin geçmesiyle birlikte birçok Atatürkçü kurumdan birçok dostum aradı. Hepsi bu meclisin içerisinde yer almak istediğini belirtti. Toplantılarda yer almak istediklerini belirttiler. Bugün burada olan dostlarımız da var. Şu an İstanbul'da olan dostlarımız var. Bu kadar kısa süre içerisinde halkta bu kadar geniş karşılık bulması aslında bu meclisin önümüzdeki dönem neler başaracağının da bir noktada göstergesi.
Halk Temsilcileri Meclisi yahut bir başka adla kurulacak devrimci bir kolektife katılmak dışında çare var mı? Çaresi olan var mı? Çare örgüttür kardeşlerim. Örgütlenmek ve bu alçak düzeni yerle bir etmektir. Ve yüz yıllık cumhuriyeti yeniden kamucu bir alana taşımak, sosyalizmle taçlandırmaktır. Gördüğüm tek çözüm de bu olduğu için bugün burada sizlerin arasındayım. Kalbi halkından ve ülkesinden yana onlarca aydın, sanatçı, emekçi bu çıkış yolunu bulacak ve bu çıkış yolu yüz yıl önce kurulan cumhuriyetin devrimci cumhuriyete evriliş yolu olacaktır. Türkiye siyaseti ya bu çıkış yolunu bulacak ya da topluca mahvolacaktır. Bunun başka da çıkarı yoktur. Şimdi çiçeğe durmak zamanıdır. Şimdi ayağa kalkmak, ülkem, ana yurdum, can çiçeğim.
Bizi evlere kapatmak isteyenlere inat, hayatın içinde var olacağız. Karanlığa meydan okuyacağız. İnsanca yaşayacağımız, şiddetten ve sömürüden kurtulacağımız günler için bir çağrıdır Türkiye Halk Temsilcileri Meclisleri. Temel değerlerimiz akıl ve bilimden kaynaklanmalı. Sapkınlık, yolsuzluk, sömürü ve gericilik yuvası tarikatlar ve cemaatler dağıtılmalı. Bu da halkın gücüyle olacaktır. Öte yandan üzerimize yüklenen vergilere, yükselen enflasyona, sosyal hakların kısıtlanmasına daha fazla sessiz kalamayız. Türkiye emekçi halkı sosyal hakların kısıtlanmadığı, aksine geliştiği bir program çerçevesinde toplanmalıdır. İşte tüm bu nedenler ile Türkiye Halk Temsilcileri Meclislerinin kuruluşunu çok önemsiyor ve insanın insanı sömürmeyeceği, kamucu, laiklik ve bağımsız bir cumhuriyetin yeniden inşası için ben de katkı koymak istiyorum.
Yedi çocuklu bir İşçi ailesinin çocuğuyum. İşçi ve emekçi semti Gültepe'de elli yıl yaşadım. Emeğin iktidarını sağlamak, laiklik değerlerini yükseltmek, tarikatları parçalayıp yok etmek için, anti-emperyalist mücadeleyi yükseltmek için Türkiye Halk Temsilciler Meclisi'nde katkı koymak için adayım.
Büyük işçi havzalarından biri olan Torbalı'da bir fabrikada metal işçisi olarak çalışıyorum. Etrafımdaki e, işçi arkadaşlarım e, bir işçinin aday olabilmesi fikrine bir yandan çok şaşırdığını ama bir yandan da evet ya böyle olması gerekiyor dediğini, o yüzden fazlasıyla ilgi çektiğini görmüştüm. İşçilerin temsiliyet hakkı vardır, buna dair yeterliliği de vardır. Bunun son yaşanan seçim hezimetinde bu heyecanın kaybolup gitmesine gönlüm zaten razı gelmezdi. Bu açıdan adaylığımdan onur duyuyorum. Bugün üstlendiğim görevden onur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de özel sektörde çalışan bir eğitim emekçisiyim. Her geçen gün krizin derinleştiğini ve hayat pahalılığının arttığını görüyoruz. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Eğitim alanında çalışan emekçiler de bundan payını alıyorlar. Sadece ekonomik haklarımız değil, sosyal ve politik haklarımız da gasp ediliyor. Eğitim dinselleşiyor, dinsel referanslar ve piyasa üzerine kuruluyor. Yıkımın ortasında kaldığımızı söyleyebiliriz eğitim emekçileri olarak. Ve bu yıkıma karşı dur diyebilmek için, ilmek ilmek mücadele örebilmek için ben de Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi'nden aday olduğumu açıklıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.